Şimdi talimatımı alsın bir şey olsa mesela. Şu an talimatımı aldım. Şu an benim Evet. İşte gece yarısı kalktım. Yani lavaboya kalkmıştım. Birden telefonum pek ilgilenen olmadığı için nihayetinde bir avukat yani hanımla anlaştım. Bir gece yarısı lavaboya kalktığımda telefonumun ışığının açık olduğunu gördüm. Yani yandığını gördüm. Ya gayri ihtiyari telefona baktım. Yani şakır şakır oynuyordu. Hemen telefonu kapattım. Müşteri hizmetlerini aradım. Dedim ki böyle böyle benim şüpheli bir durum var. Benim hesaplarımı kontrol edin. İşte oradaki beyefendi baktı. Hesabımızda 300 lira para var dedi. Ben dedim 1605 dolarım var dedi. Ne olmuş dedim o. Dedi bozdurulmuş dedi. Bir de benim işte maaşım da vardı aynı zamanda. Onunla beraber dedi 15 bin lira olarak bir hesaba gönderilmiş dedi. Yok dedim, ben yapmadım bu işlemi dedim. Bir de bana üstüne bir şok daha yaşadım yani. 10 bin lira dedi yine çekilmiş dedi. Başka bir hesaba gönderilmiş dedi. Nakit avanstan. Banka şey yaptı, suçu üstüne almıyor. Direkt beni suçluyor. 25 bin lira beyefendi. Yani 25 liram bir anda buhar oldu gitti. Şahısları da tanımıyorum yani. Yani sonradan öğrendim bu şahısların adını yani. Çünkü bana bankaya gittiğimde bana dekont verdiler. Dokümanını veriyorlar yani. Zaten o dokümanla ben gittim Cumhuriyet Başsavcılığına. Yani hem bankadan hem de bu iki şahıs hakkında şikayette bulundum. Zor günler yaşadım çünkü maaşım da gitti yani. O benim kendimi toparlamam yani. Çünkü şöyle bir şey yaptım bir de mesela o borcu yani 25 bin lira para gitti. 20 bin lira kredi çektim. Hala onu ödüyorum yani.
Hukuk dosyasının davası önümüzdeki ay, savcılık dosyasında davası açıldı. Gün verilmesini bekliyoruz.
Yok, onlara gerek yok. Zaten onları kullan.
Savcılık aşaması iddianame düzenlenerek sona erdi. Şu anda yargılama aşamasında. Bu işlemler yapılırken İslam Bey'e herhangi bir doğrulama linki, SMS veya bilgilendirme SMS'i gibi hiçbir şey gelmiyor. Yani bu işlemler yapılırken ya İslam Bey'in telefonuna farklı bir IP'den girildi veya müşteri numarasına bankanın güvenlik duvarı kırılarak ulaşıldı. Başka bir ihtimal yok. Dolayısıyla burada bankanın ciddi bir güvenlik ağ açığı bulunmakta. Bankacılık hizmetini sunarken normal bankacılık hizmetlerinin dışında ekstra yükümlülükler üstleniyor. Bu yükümlülükler nedir? Güvenlik ağ duvarını BDDK'ya ve gelişen teknolojiye uygun bir şekilde sağlamak. Eğer bu ağ duvarını sağlayamadığı zaman herhangi bir üçüncü şahıslar tarafından saldırıya maruz kaldıkları zaman buradaki maddi zarar bankanındır. Biz savcılık aşamasında hem bankadan kişisel verileri hukuka uygun saklayamama konusunda şikayete bulunduk. Hem de bu işlemi gerçekleştiren 3 kişi var. Ama savcılık yalnızca 2 kişi hakkında iddianame düzenleyerek ne banka hakkında ne de 3. kişi hakkında herhangi bir karar vermedi. Olumlu veya olumsuz hiçbir karar vermedi. Bu konuda da yine başsavcılığa müracaatımız olacak. Durumun takipçisiyiz diyelim.